Azar Azar Her Telden YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Nesrin.
İngiliz keki yapıyorum. Diğer bir ismiyle Lamington kek. Yumurtalarımızı kırıyoruz. Bir fiske tuz, 200 miligramlık su bardağıyla 1 su bardağı şekeri, şekerler eriyip köpük köpük oluncaya kadar çırpalım. 6 yemek kaşığı sıcak içme suyunu, 1,5 su bardağı ılık sütü, İstediğiniz kadar limon kabuğu rendesi. Ben 1,5 yemek kaşığı limon kabuğu rendesi kullanıyorum. Ve 1 su bardağı da sıvı yağ. Kullandığım su bardağı 200 mililitrelik. Fazla değil, sadece malzemeleri birbirine karıştıracak kadar. Tekrar çırpıyorum. 2,5 su bardağı un, 1 paket kabartma tozu, 1 paket de şekerli vanilini ilave ediyorum. Ve unumu eleyerek karışıma ekliyorum. Ben bu unu daha önce elemiştim. Havalandırmak için tekrar eliyorum. Kek yapmadaki en önemli püf noktası unun havalandırılması. Ben unun hepsini eliyorum. Katı olacak olursa bir miktar daha süt ilavesi yaparım. Her zamanki gibi unun sağa sola tozmaması için önce bu şekilde karıştırıyorum. Daha sonra çırpıcımı açıyorum. Toplamda 3 su bardağı un kullanmış oluyorum. 1,5 su bardağı süt kullanarak kek miktarını çoğaltmış oldum. Evet, çırpıcıyla işim bitti. Bir spatula ile kabımın etrafındaki unları da toparlıyorum. Ve kek hamurumu yağlı kağıt serdiğim tepsime alıyorum. İçerisindeki köpüklerin yüzeye çıkabilmesi için tepsimin tabanını birkaç kez tezgahıma vuruyorum. Kek hamurumu 180 derecede ısıtılmış fırına gönderip altı üstü kızarıncaya kadar pişiriyorum. Kekim soğuduktan sonra geri geliyorum. İngiliz kekinin sosu için oda ısısında 1 su bardağı süt, su bardağının ölçüsü 200 miligram, dolu dolu 1 yemek kaşığı kakao, 2 yemek kaşığı toz şekeri de ilave ettikten sonra bir karıştırıcı yardımıyla şeker eriyip kakao süte karışıncaya kadar karıştırıyorum. Bu sos çok güzel bir sos. Gerçekten kekimize çikolatalıymış gibi lezzet veriyor. Bu sosu kesinlikle aklınızda tutun. Veyahut da kaydedin. Bu yaptığım kakaolu sütlü sos ile pasta gibi kekler yapabileceksiniz. Bu sosu şimdilik kenara alıyorum. Kekimi bulayacağım. Hindistan cevizini de tabağa aldım. Kekimi bir gece buzdolabında beklettikten sonra, tabii ki kenarlarını yedik biz bu arada. Çok güzel bir kek tarifi. 3 eşit parçaya bölüyorum. Keke sizler dilediğiniz şekli verebilirsiniz. Bir gece öncesinden buzdolabında beklettiğimiz zaman kek çok daha kolay dilimleniyor. Buradan da 3 parçaya böleceğim.
Bu kekimi şöyle yanıma alıyorum. Sosumu da yanıma alıyorum. Daha sonra da Hindistan cevizini bulayacağım için Hindistan cevizini de yanıma alıyorum. Daha sonra da keklerimi alacağım. Yağlı kağıt serdiğim tepsimi de yanıma alıyorum. Sosumu şöyle bir tekrar karıştırıyorum. Hemen kekimden bir dilim alıp önce sosa buluyorum kenarlarını. Sosa buladığım bütün kenarlarını Hindistan cevizine buluyorum ve tepsime alıyorum. Kekin sosa bulanan her yanını Hindistan cevizine batırıyorum.
Kanalıma abone olup beğen butonuna basıp farklı fikir ve düşüncelerinizi yorum kısmında belirtip sayfanızda paylaşarak kanalıma destek olursanız çok mutlu olurum.
Kekimi tekrar 15 dakika buzdolabına gönderiyorum. İngiliz kekim hazır. Kek değil bir pasta. Görüntüsü çok güzel. Tadı görüntüsünden de güzel. Bugün de bu kadardı. Tarifimi deneyecek olan herkese kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki tarifimde görüşünceye kadar hoşça kalın, mutlu kalın.